İyi gittiğini düşünüyorum. E, golden sonra da aynı oyunu devam ettirdik. Bu benim için çok kıymetli. Vazgeçmeden aynı oyunu devam ettirdik. E, gol bizi biraz daha canlandırdı ve oyunda tuttu. Devre bitene kadar e, böyle süreceğini düşünürken e, bir gol daha oldu kalemizde. E, beraberce yediğimiz bir gol bence. Zaten bir takım bir gol yiyorsa burada yani bir kişilik iki kişilik durumlar yoktur. E, bütün oyuncuları ilgilendirir. Nasıl bir gol attığında sadece atanla ilgili değilse yendiğinde de sadece bir oyuncuyla ilgili değil bütün takımla ilgilidir. E, devrede bir değişiklik yaptık. Geçen hafta da e, Oğuzhan ve Güven değişikliklerinin oyuna çok katkısı olmuştu. Oğuzhan'la ikinci yarıya başladık. Çünkü biraz daha öne gitmemiz gerekiyordu. E, santraforumuz biraz e, oyunda yalnız kalıyordu. E, tek başına kalıyordu. Oğuzhan'dan biraz daha ona yaklaşmasını ve destek olmasını istedik ki Oğuzhan girdikten sonra topa sahip olma konusunda e, işler biraz daha iyi ve yolunda gitti. Pozisyonlar bulmaya başladık. Rakip yarı alanda daha fazla olmaya başladık. E, golün geleceğini ben zaten devre arasında konuşmamda bir gol daha kendi kalemizde olmazsa e, iki iki ve üç ikiye doğru gidebileceğini söylemiştim oyuncularıma. Ee, güzel de bir gol attık. Ee, hazırlanışı güzel bir gol oldu. Yani Rıdvan'ın e, yüksek yapmadığı bir orta. Çünkü ilk yarı yaptığı bütün yüksek ortaları kolaylıkla Fenerbahçe'nin yüksek boylu savunması ve kalecisi kolaylıkla karşılayabiliyordu. E, boy hizasında yaptığı bir orta ve e, harika bir sekiz numara desteği, Josef'in gidişi, vuruşu. Çok güzel bir gol oldu. E, Genelinde takımımızın, ben biraz önce de söyledim, genelinde bugün belki maçın galibi değil ama oyunun galibi olduğunu düşünüyorum. Bir de belirlediğimiz bir şey vardı. Hızlı yön değiştirmeler, topa sahip olma ve hızlı yön değiştirmeler. Bununla da Fenerbahçe'de kenarlarda boşluklar olduğunu görmüştük ve bu boşlukları değerlendirebileceğimizi düşünmüştük. İşte biraz önce anlattığım gol pozisyonu benzer bir pozisyondu. Rıdvan'la bulduğumuz, yakaladığımız ve golle sonuçlanması da bizim adımıza çok güzel oldu.
Sorulara geçebiliriz. Fatih Doğan.
Ee, penaltı bir kere benim olduğum yerden <laughs> görülemedi, göremedim bir şey. E, kararla ilgili de benim bir şey söylemem doğru değil. Hakemin kararlarını zaten e, değerlendiren e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir kurul var. O kurul hakemin kararlarını değerlendirecektir. E, zaten akşamları da saatlerce hakem kararları değerlendiriliyor. Ben onu değerlendirmek istemiyorum. E, Pjanic Josef'e gelince de Pjanic e, asıl pozisyonu, en iyi oynadığı pozisyon, e, en doğru oynadığı pozisyon, oyuna en yüksek katkıyı verdiği pozisyon altı numara savunmanın önünde oyunu organize eden pozisyondur. E, Josef'in dönüşüne rağmen Pjanic'i o pozisyondan e, almayı hiç düşünmedim. Çünkü bunu harika yapıyor. Çok daha da e, iyi yapacaktır ilerleyen haftalarda. Fiziksel olarak durumunu düzelttikçe e, bu hafta geçen haftadan daha iyiydi. Bir sonraki maçlarda daha iyi olacaktır eminim. Fakat bugün e, Pjanic'in yanında neden Josef, neden Atiba değil? Çünkü Kayserispor maçında e, savunma katkısında e, diğer oyunculardan fazla yardım alamadı Pjanic ve bu onu biraz daha fazlaca yordu. E, atak organizasyonlarında zorluklar yaşadığına şahit olduk. E, Josef e, bu konuda ona çok yardımcı oldu. Bugün Josef direkt sekiz olarak başladı. Yani Can ve Josef sekiz olarak başladılar. E, Josef'ten e, yüksek beklentimiz top rakipteyken e, Pjanic'e göstereceği yardımdı. Ama o bunu iyi yaptı. Bununla da yetinmedi. E, atağa da harika katkı yaptı. İki tane çok güzel golle harika bir katkı yaptı. Ve Pjanic'in işini de bence çok kolaylaştırdı. Birlikte bence iyi götürdüler, iyi götürdüklerini düşünüyorum.